İnsan belki ileriye gidemez ama geriye gittiğinde çok güzel, çok önemli hatıralarını hatırlayabilir. Belki de bunlardan birini hatırlatan güzel bir eser. Yeşim Salkım, Deli Mavi. Eski ve yırtık ve solgun ve durgun. Ama duvarıma bak, atamam sevdalı resimleri. Ah, zamansız eridik, tükendik. Son bakışın duruyor gözümde bir alev gibi deli mavi.
Keşke bizim de kanatlarımız olsaydı.
Duruyor gözümde bir alev gibi deli mavi. Son gülüşün duruyor yüzümde, çok sevenlerin deli hali.